gelin, gelin. atanalı dedelerimizin ruhuna mevlid okunuyor gelin ismi

إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من كنا منذرين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد

اليوم <سؤال> بما كنتم تكبرون اليوم نختم على فراجهم لهم مما عملت ايدينا نَعَمَّتَهُمْ لها مالكون أَلَمْ يَرَ الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ اللَّهُمَّ رَبَّنَا يَا Bel minna inneke entes semarim ve tüb aleyna ve tıkna ve ila tarikim müstakim Allahümme tahkir gulubena ve stür uyubena ve aslih dinena ve dünyana ve şeddet şemle adayina Allah'ın resmine bir şovacım Ebul Hasan ve Fatih Ben Nazimi Öz Aslan yakınım bütün arkadaşlarım hep bu da işte e, ee, hepsi ben arkadaşım olur bunların. Fotoğraflarda var mı? Fotoğrafta var. Hepsini tanırım bunların ben. Burada anıyorsunuz neler hissediyorsunuz? Ben Hoşgeden Camisi'nden emekliyim. Müezzindim burada. Halim Hoca beraber çalıştık. 28 sene burada hocalık yaptım ben. Hoş geldin. Adım Necat. Ee, bu mekan sahibi ol sahibiyim. Ondan sonra. Evet, kaç fotoğrafımız var Necat Bey? Fotoğraflar çoğaldı. Bayağı 700 tane geçti herhalde. O bir tarafta var zaten. geçenlerimize dua okuduk. Dualarımıza her sene Allah rahmet eylesin. Vallahi işte bunları gördükçe böyle işte. Hem hüzünlü, hem böyle <laughs> günlerimiz geçiyor. Evet, çoğu da dışarıdan gelenler de var mesela. Memnun kalıyorlar. Şey yar, yar ediyoruz zaten. Ben yalçın Dağlı, emekliyim. Buralara takılıyoruz. Evet tüm Kozan'ın mazisi, sevilen isimleri var. Evet hep. Ee, kimler var, kimler yok? Siz Bana, neler söyleyeceksiniz? E, yani genel hep eş, dost, akraba, tanıdık. Yani güzel insanlar. Hep güzel insanlar geldi geçti hep nostaljik. bak. Geldiğimiz zaman hepsini yad ediyoruz. Nasıl Babam var, büyük babam var. Yalçın'ın babası var, dayım var. Hepsi, ya hepsi akraba. Hep tanıdık. Yani burası bir şey, bir yer değil, Öyle değil mi? Ben buralıyım, Kozanlıyım. Ee, Ahmetcan Karaoğlu adım. Ee, uzun yıllardır dışarıdayım. Bu arkadaşlar işte Yalçın, e, Yurdal, e, Necat, Memati e, bunu yaşatıyorlar her bayram. Ben de davet ettiler, geldik. İyi ki de geldik. Allah hepsine rahmet eylesin gani gani. E, hepsinin toprağı bol olsun. Ben başka, başka, Yurdal Kalkan şah. burada e, doğup büyüdüm. Bu mahallenin çocuğuyum. Evet. E, sizin de yakınlarınız bu da var fotoğrafları. Buradaki rahmetlerin yüzde doksanını tanıyor. Yani Onları anıyorsun bu. Anıyoruz tabii. Her işte, arife günü. Senede iki sefer biz bunlara mevzu oturuyoruz. Allah rızası için.